Toretto01 Motovlog'dan selamlar. Evet arkadaşlar, şimdi Adana'yı geziyoruz ha. Aksiyon başlasın. Kamera yoktur inşallah. Yoktur. Geç. Geç babu. Asfalt yanıyor mübarek. Asfalt. Yanıyor yanıyor. Ulan tır beni pişirdin la. Lan motor dedi nereye geldim ben diyor. Sübhanallah. Ama 10 numara ya. Abi var ya, mükemmel mükemmel. Adana Hilton Oteli. Bak hele lan. Her tarafta karpuz meyve. Sıcak ya hava. Karpuzu gez. Buz gibi olsun. Bici bici şalgam her yerde var la maşallah. Bir çarşıya uğrayacağım. EDS var la burada. Direkt yapıştırır cezayı. La yeşil yansın lütfen. Lütfen yeşil yansın. Abo kavurdu bizi lan. Sırılsıklam oldum lan. Oğlum burada kimse kask takmıyor ya. Dayı haydi dayı. Dayı kapışalım mı? Bak lan buralar ne kadar değişmiş lan. Amanın amanın. Ne dedi, köprüden döneceğiz. Yapma lan lan dayı yapma be. Tam da yerinde durdum be. Her yerde de kamera var ha. Adana gibi bir yerde mantıksız kamera ya. Abo akıyor akıyor, su gibi akıyor. O depremde yıkılan evlere bak ta nerede. Biliyorum ben buraları, eski evler. Ha dayı klimayı açmışsın. Biz kavuruyoruz kavruluyoruz.
Abo. Bu nedir lan? Abo. Buralar ne güzel öyle lan, nostalji. Eski evler. Dayı buradan hala bir çıkam. Nereye gidiyorlar lan bu yollar? Hiç de bilmiyorum ha. Giriyorum öyle rastgele. Maşallah yıkılmasın üstümüze de. Evlere bak. Tarihi bölge herhalde buraya. Oğlum bayağıdır gelmiyoruz, unutmuşuz her şeyi ha. En iyisi internetten bakmak. Hadi lan yamaçtı. Dayı bu ne sıcak, bu ne sıcak. Kavuruyor lan, kavuruyor. Öğlen olmuş. Güneş başımıza geçmiş. Biz bu sıcakta takılıyoruz ha. Abo. İnsanlar ikindiye doğru, akşama doğru çıkıyor. Biz ise saat olmuş 12. Kaşınıyoruz. Çıkıyoruz, geziyoruz ha. Ne yapak, daha genciz kardeş. Kanımız kaynıyor ha. Boşuna gelmedik ha. Yok mu lan buralarda bici bici? La bir bici bici yiyek. Serinleyek la. Allah'tan kaskımız var ha. Bak lan Eskişehir'de ne kadardı, şimdi burada ne kadar olmuş lan. Sürekli zam mı geliyor lan bu yakıtlara? Of.
Abi kamera mı bu?
Aynen abi, çekiyor. Çekiyor diyorum, kamera.
Evet abi.
YouTube kanalına atıyorum ben.
Allah kaza bela vermesin.
Amin dayım, amin.
Güzel insan.
9 senedir gelmiyorum buraya.
Buyur abi.
9 senedir gelmiyorum diyorum.
Neredeydin abi?
Eskişehir'de.
Orada memursun.
Yo ya, normal çalışan.
Maşallah. Eskişehir çok güzel diyorlar öyle mi abi ya?
Güzel ama
Ramazan teyzem oğlu da orada çalışıyor. Çok güzel bura diyor.
soğuk kötü, soğuğu.
Motoru bu sıcakta fazla yormayayım. Eskişehir güzel memleket de soğuğuna berbat diyorum dayı. Sen o soğuğunu yesen gelmezsin yani ha. Güzel memleket. Her yer ulaşım çok iyi. Yakın. Sıkıntı yok ama bir soğuğu var berbat yani. Böyle bir soğuk yok. Ya mis gibi işte. Adana gibi yer, terliyorsun. 10 numara doğal. Oh, kebap. Bütün hastalığını terle atıyorsun dayı. Orada nerede terleyeceksin? Orada terlemek için para veriyorsun ha. Burada ise Allah Azze ve Celle sana bedavadan terle diye veriyor ha. Burada da kolay kolay hastalanman ha. Yani doğruya doğru. Yani sinyal versen olmaz mı dayım? Şu kanalı atlayasım var lan. Bağlayacağım ha. Bağlayacağım, akıp akıp bedavadan su. Arıtmadan geçiriz terimizi. Bu sıcakta motoru çalıştırmaya korkuyorum lan. Harbi o kadar sıcak ha. Ama bana o kadar pek şey yapmıyor. Seviyorum ben sıcağı. Niye? Niye değil? Motorla gezebiliyorsun. Dayı beni ezmeye mi geliyorsun? Ne yapıyorsun sen dayı? Nereye gidiyorsun?
Düz gidiyorum valla.
Atla. Bindin mi?
Aynen.
İlk Adanalı'yı da bindirdik. Hayrın küçüğü büyüğü olmaz. Allah Azze ve Celle mükafatını ahirette ya da bu dünyada verir.
İlerideki EDS yok mu abi?
He.
Orada ineceğim.
Tamam.
Buradaki abi.
Buradaki mi? Şu mu?
Aynen. Sağ olasın abi, eyvallah.
Sen de sağ olasın. Akşam burası var ya, buz buz. Çözemedim gitti la. Gündüz kavuruyor, akşam donduruyor. Akşam geldim ben buradan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Adana'yı ufak bir turla gezdim. Daha da videolarım olacak. Yani sadece bölüm bölüm ben size atacağım bu videoları. 1, 2, 3 diye, 4 diye, 5 diye atacağım inşallah. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Toretto 01 kaçar. Ayıp lan.